Evet, ben öncelikle e, fuar organizasyonu yapan e, arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten güzel bir organizasyon. Katılımcıları görmek beni de ziyadesiyle mutlu eden unsurlardan bir tanesi. İnşallah e, bu gezen hemşehrilerimiz istediğini buluyorlardır. Tarımla alakalı problemlerin çözümüne fayda olacağını ümit ediyorum. Yoğun bir katılım var hem e, fuarcılar açısından hem de ziyaretçiler açısından. Kayseri'nin, Türkiye'nin sorunu belli. Tarım ayağa kalkarsa, hayvancılık ayağa kalkarsa Türkiye'de ayağa kalkacaktır. Ama son dönemdeki gerek merkezi hükümetin politikalarından gerekse yereldeki politikalardan dolayı çiftçilerimiz yeterli desteği almadılar. Bizler e, Kayseri Milletvekili olarak, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak çiftçimize bundan sonraki süreçte destek olma anlamında çok önemli projelerimiz var. Geliştirdiğimiz politikalar var. Bunları çiftçilerimize ulaştırmak için bir Nisan'dan sonra hizmet aldığımız takdirde gereken gayreti göstereceğiz. Merkezi hükümetten de desteğimiz çiftçilerimize e, hizmeti, yardımı mış gibi değil de gerçek anlamda yardım yapmalarında temenni ediyorum. Gönül Dağı'nda tarım ilçemizin merkezinde olacak. Kalkınmanın merkezini biz tarımdan geçtiğini biliyoruz. Dünyada söz sahibi olacaksak, Türkiye'de ekonomimiz güçlü, diğer ülkeler karşısında geri vites yapmayacak bir ekonomi olacaksa tarımın, hayvancılığın ayağa kalkması gerekiyor. Bunun farkındayız, bunun bilincindeyiz. Geçmişte kendi başına yeten bir ülke konumundan bugün ithalat yapmadığı takdirde aç kalacak bir ülke konumuna geldiysek bunun sorgulanması gerekir. Sorgulamanın zamanının da otuz bir Mart olduğunu ifade etmiş olayım.